Osmaniye'de bir lokantanın önünde oturan ve maskesi olmayan şahsa polis ekibi ceza uygulamak isteyince şahıs önce polise yumruk attı, sonra karısıyla birlikte ortalığı birbirine kattı. Karı koca güçlükle sakinleştirilip gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Osmaniye merkezli bir lokantanın önünde eşiyle birlikte maskesiz şekilde duran ve ismi öğrenilemeyen şahsa polis ekipleri önce maske ve sosyal mesafe uyarısı yaptı, ardından da ceza uygulayacaklarını belirtti. Polisin kendisine ceza yazacağını anlayan adam tartışmaya girdiği polise yumruk attı. O esnada eşi de yumrukla polise saldırdı. İhbar üzerine olay yerine gelen destek polis ekipleri öfkeli karı kocayı güçlükle sakinleştirip gözaltına alarak işlem yapmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Çok güzel ettiniz. Ben yemek yemeye geliyorum buraya.